İstanbul'da beş katlı bir apartmanın giriş katındaki ecza deposunda yangın çıktı. Peş peşe oluşan patlamalar büyük korku yarattı. Alevler kısa sürede üst kata da sıçradı. İtfaiyenin müdahalesi ve o panik dolu anlar var sırada.
Ecza deposu alevlere teslim oldu. Peş peşe yaşanan patlamalar herkesi korkuttu.
Müthiş patlamalar oldu.
Fatih'te üç katlı apartmanın girişinde ecza malzemelerinin depolandığı bir iş yeri vardı. Sabah saatlerinde nasıl olduysa yangın çıktı.
Büyük bir ihtimalle içeride bir hata oldu veya elektrik kontağı, bilemiyoruz tabii.
İlk müdahaleyi iş yeri sahipleri yaptı ama yetersiz kaldı. Alevler kısa sürede üst kata sıçradı.
Korkmayın, bir şey olmaz, itfaiye geliyor şimdi.
Apartman sakinleri can havliyle dışarı çıktı. Yangın sırasında yaşanan patlamalar büyük panik yarattı.
Zifir bir duman vardı.
Neyse ki itfaiye yangını söndürdü. Apartmanda hasar oluşurken can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı.